Teşekkürler.
Yemek boyunca benimle hiç konuşmadınız Rüstem Bey. Abim dedi ki, Rüstem eskiden iki kişiden biriyle konuşmazsa onlara güvenmiyordur.
Bunu abiniz mi söyledi?
Yanlış mı hatırlıyor?
O kadar önemli bir detayı hatırlıyor. Ama benim uzun yıllardır yaşadığımı öğrenmemiş. Çünkü bunu ancak benim en yakınımdaki kişiler bilir. Kardeşim Avni bile bilmez.
Bilmiyorum. Hakikaten öyle mi abi?
Demek ki babam zamanında dayıma anlatmış.
Evet, babam bilirdi. Belki de o anlatmıştır. Evet, Ceylan hanımefendi. Karşımdakileri yeteri kadar tanımadan pek konuşmam. Ama Alpaslan'ı tanıyorum. Gerek babasından dolayı nasıl bir yapıya sahip olduğunu biliyorum. Gerekse benim yakın dostlarım kendisini uzun zamandır gözlemliyor. Oradan biliyorum.
Bana dair bir bilginiz yok yani.
Var. Var, tabii var. Ama siz kadınsınız. Kadınların dost ya da düşman olduklarını son nefesinize kadar bilemezsiniz.
Doğru söylüyorsunuz, kadınlar değişkendir. Ama benim sizinle ortak bir yanım var. Beni kadınlardan ayıran.
Nedir?
Abi, Ceylan Hanım da senin gibi yirmi beş yıl bir sırrı sakladı.
Evet. Benziyoruz değil mi?
Benimki farklı. Siz bir sır sakladınız, bense bir sır oldum. Saklandı. Bugünler için.
Ben Avni Bey'e de söyledim. Ünal Kaplan öldükten sonra masayı kimin yönettiğinin benim için bir önemi yok.
Bildiğim kadarıyla da siz doğal hak sahibisiniz.
Evet, öyle. Abim isterse oylama yapılmadan masayı yönetebilir. Neticede masanın üç kurucusundan biri. Ve hayattaki tek kurucusu.
Evet. Yine de Hızır amcam oylama isteyecektir.
Senin oyun kimden yana olacak?
Sizden yana olacağını daha önce ifade etmiştim.
Amcalarına rağmen.
Ben amcalarımı temsil etmiyorum. Bir anlaşma yaptık.
Hızır da İlyas da Alparslan'ın rahmetli babasına hürmeten onun dışında oy kullanmazlar.
Abi, Hızır zaten masadan ayrılmak istediğini söyleyip duruyordu. Ünal bırakmıyordu. Ünal'la geçinemiyorlar yani.
Boş boş konuşma Avni. Ünal'la geçinemeseydi Hızır çoktan ölmüştü.
Rüstem Bey, bizim oyumuz yeter. Avni Bey, Mert, siz ve ben rahatlıkla Ender ve İlker'i yanımıza çekebiliriz. En azından İlyas amcam yok demeyecektir. Eğer Hızır amcam oylamada ısrar edecek olursa.
Hızır mı? Hızır da kim oluyor? Benim bulunduğum yerde oylama mı isteyecek? <laughs>
Bence de istemeyecektir.
Bak Alparslan, ben açık konuşmayı severim. Masada onun amcası, bunun yeğeni, bunun kardeşi dinlemem. Bana yanlış yapanı yok ederim. Şahsi algılanmayacak. Anlaşıldı mı?
Alpaslan,
Ben dediğim gibi şahsımı temsil ediyorum masada. Amcalarımla ya da masadan herhangi biriyle bir probleminiz varsa bu sizin şahsi meselenizdir. Beni ilgilendirmez.
Sen farklı bir Çakırbeylisin. En azından babandan farklı birisi.
iyi anlamda söylüyorsunuz herhalde.
Babası iyiydi. Belli ki oğlu daha iyi.
Çok teşekkür ederiz bu güzel sohbetiniz ve yemeğiniz için. Siz ne zaman toplantı isterseniz biz o zaman toplanırız.
Biraz daha düşünelim diyordum ama artık gerek kalmadı. Yarın toplanabiliriz. Sen de amcalarına söylersin.
Tabii ki.
Bize müsaade.
Güle güle.
Çok teşekkür ederiz.
Sizi kapıya kadar geçireyim.
Ne kadar naziksiniz.
Abinize selam söyleyeyim. Yakında onunla da görüşeceğiz.
Çok memnun olacaktır.
Bu silah
Ünal Kaplan'ı bu silahla vurdum.
babanın silahına benziyor.
Belli ki babamla çok silah sıkmışsınız. Onun silahı.
Bırakın artık şu silahla oynamayı, ben biraz tedirgin oluyorum.
Doğru, hanımları tedirgin etmemek lazım. İyi akşamlar. Yarın görüşürüz Alpaslan.
Görüşürüz Rüstem Bey.
Bana insanların yanında nasıl davranıyorsun abi? Hadi Mert'in yanında yol yorgunusun dedim, sustum. Ama bu insanlar bizim dostumuz değil. Arkamızdan konuşacaklar.
Tepkilerini ölçtüm Avni.
Amcasına hakaret ettim, senin gibi davranmadı. Babasını ezdim, yine senin gibi davranmadı. Bunlar Çakırbeyli davranışları değil.
Bir de annesi var ya Alpaslan'ın. Hani Davut'un kardeşi. Bizim öldürttüğümüz. Ona çekmiştir belki de.
İşte hangisi daha tehlikeli bilemedim.
Teyze niye silahımı atladın da açık verdin? Adamlar bilmiyorlar mı senin silahtan tedirgin olmayacağını?
Kimin daha tehlikeli olduğuna karar veremedim çünkü. Almasaydım elinden silahı sıkacaktın adama.
Amcamdan korkmasaydım sıkardım.
Kork amcandan. Kork. Çünkü ben bu adamdan korktum. Hadi yürü amcanlara gideceğiz, anlatmamız lazım.
Ben seni eve bırakayım, gider Hızır amcama anlatırım.
Yürü.
E ben niye Hızır amcamdan korkuyorum da sen korkmuyorsun?
Aa, niye korkacakmışım? Oğlumun babası o.